Öğrenin.
Kahve içen var mı?
Peki bir şey soracağım. Ben bir şey soracağım.
Ben sana bir şey sorabilir miyim?
Sen sor, tam sor.
Sen yine yazıldın. Nasıl hissediyorsun?
Onu soracaktım tam, biliyor musun?
Ya sen niye yazıldın?
Ya sana bir şey söyleyeyim. Dün eve gittiğimde çok düşündüm. Çok büyük bir hata yaptık seni potaya sokarak, biliyor musun?
Niye yazıldın?
Çok.
Bence
Vallahi çok büyük hata yaptık.
De biz düşündük ama.
Çünkü neden biliyor musun? Benim ya gaflete uğradım gibi bir şey. Stratejiyi yapamadım dün iyi. Çok pişman oldum seni soktuğumuz için. Başkası girmeliydi.
Alıştı artık girmeye.
Ya ben
Yani Buna ben ya da Kardelen de dahil nedenini söyleyeceğim.
Bu kız böyle konuşunca ben korkuyorum.
Çünkü geçen hafta verdiğim bir söz vardı ve gerçekleştirdim. Şimdi iki sözüm vardı ya, biri gerçekleşti. Bu hafta da ikincisi gerçekleşeceği için potada senin adının olması bizim için kötü dezavantaj bu. O yüzden çok hata yaptık. O yüzden senin kurtarma oyununu kazanman lazım.
Hayatım, girdiğim gibi çıkmasını da bilirim.
Ama bir şey söyleyeyim. Dün sen gayet iyi oynadın yani.
Evet, evet, biliyorum.
Bu aralar Tuğçe zaten çok iyi.
Ama işte ben de bunu söyleyeceğim. Yani ben abi 5 haftadır buradayım ve 4 hafta potaya yazıldım. Ben size ne yaptım bu kadar ya?
Herkes sana boş hayatta ama.
Hayır, gerçekten ben bunu düşünüyorum. Ben size 4 hafta boyunca ne yapmış olabilirim? Hani her hafta bir insan potaya giremez. Hayır, performansım iyiyken de giremem, anlıyor musunuz? Hem performansım gerçekten çok yüksek şu an. Öyle olduğunu da biliyorum.
Yo, ben pişmanım dün senin potaya
Hayır, ben ne yaptım bu kadar abi size? Bunu düşünüyorum.
Elif.
Kendi içimde eve gidiyorum, tamam mı? Dün diyorum ki.
Dün seni yazanlara soracaksın onu.
Hayır.
Uyuyamıyor kaç gündür.
Hayır ya bak, potaya girdiğim gibi zaten çıkmasını bileceğim için bu benlik bir sorun değil. Potaya girmekten korkmuyorum. 4 hafta girdim. Zaten bunluk bir sıkıntı yok. 3. hafta kendimi çıkardım, 4. hafta girmedim, 5. haftamda yine girdim. Kendimi çıkarırım, bunluk bir problem yok. Ama ben şunu düşünüyorum. Abi ben bu insanlara ne yaptım ya? Hani her hafta bir takım beni yazabiliyorsa ben bu insanlara ne yaptığımı sorgularım.
Hayatım ben söylüyorum. Şey bu ağız alışkanlığı.
Sağ ol ya.
<laughs> Yok, ben pişmanım. Bak Kardelen'le de konuştuk. Kardelen de istemiyor.
Son pişmanlık gönderdiğiniz potaya.
Hani Burcu Hanım diyor ya Ceren.
Başkasının girmesi gerekiyordu çünkü aklımdaki strateji sen potadayken gerçekleşmeyebilir.
Ceren. Burcu Hanım diyor ya eve gittiğinizde kafanızı yastığa rahat koyabiliyor musunuz?
Ben koyamadım.
Demek ki koyamamışlar.
Ben vallahi koyamadım.
Sağ ol ya.
Bak bunu burada gördüm. Ceren'de gördüm bunu.
O yastıktandır ya.
Hakkına boynum tutuldu zaten.
<laughs>
Boynum
Ahım kalmış falan diyormuşum. Şaka, öyle bir şey yapmadım da.
Yastıktandır ya.
Olsun.
Ona bağlamayız ya.
Ama bir şey diyeceğim bu arada, bunu yanlış anlayın anlamayın. Bak ben 5 haftadır buradayım ve 4 haftamı çok saf ve masum bir kalple geçirdiğimi düşünüyorum gerçekten.
Ne?
Ama 5. haftamda bazı insanlar üstüne kim alınıyorsa alabilir. O kadar çok kinlendim ki bu hafta belki de benim kinli yüzümü de görebilirsiniz, bu kadar söylüyorum.
Sen bir dakika, görmemiş halimiz miydi bu?
Evet, görmemiş haliniz. İşte 5. hafta bu kinli yüzümü bazı arkadaşlar görebilir yani.
İşte Performans.
Buna alınması gereken insanlar alınabilir. Buradan, oradan, şuradan.
Bence buradan yok ya. Var mı burada?
Tuğçe sana laf atıyor.
Ayda şu an öyle güzel dinliyor ki. Acaba ne desem?
Kızıştı zaten.
Hadi, hadi bir şey
Yok, ben senin yüzüne söylemedim. Alınması gereken arkadaşlar alınabilir Dedim ki ben 4 haftadır buradayım.
Ne dedim ben duymadım. Belki üzerime alındım.
5. haftama girdim. 4 hafta saf masum bir kalple yarıştığımı düşünüyorum dedim. Ama 5. haftamı kinle geçiriyorum. Buna alınması gereken arkadaşlar alınabilir dedim. Bazı arkadaşlara lafım dedim.
Konunun hiçbir alakası olmadığı için benim hiç alınmadı, duymadım bile. Yani.
İsteyen alınabilir, isteyen alınmayabilir. Benlik bir problem yok.
Bir dakika. Neyse anlamıyorsanız ben niye açıklayayım ki? Gerek yok.
Tam açıkla ben
Arkadaşım sana alenen laf atıyor ve sen susuyorsun şu an.
Ben anlamıyorum ki ne demeye çalıştığını.
Diyor ki sana 4 hafta sustum diyor. 5. hafta benim diyor hani bana sataştılar diyor. Ben de bu hafta diyor şey yapacağım, gerçek yüzümü ortaya çıkarıyorum.
Durup dururken mi sataşmışlar ona mesela? Sor Ay bak mesela nasıl anladım
Sen yaptın yani geçen hafta.
Ben şeyi anlamıyorum bu arada.
seni? Nasıl anladım seni mesela? Gayet açıklayıcı anlattın. Onu
teşekkür
Ben şeyi anlamıyorum.
anlamam çok normal.
Öğretmen olmam gerekiyor artık benim.
Sen oraya laf atıyor falan dedin ya. Ben şeyi anlamıyorum. Mesela benim arkadaşım olup benim yüzüme gülüp sonra bir anda burada insanları zan altında bırakmaya çalışanları anlamıyorum.
Yok, o gaza geliyor bence.
Arkadaşlarımı
Aşkım
Bir şey söyleyebilir miyim?
anlamıyorum
Bunu bize Allah aşkına gel şuraya bir anlat. Benlik değil konu çünkü.
Abi neden Elif demiyorsun ki yani?
Kaos çıkacak birazdan ben.
Direkt açık açık söyle.
Ben bir şey diyeceğim.
Yerimi alıyorum.
Tartıştık biz seninle.
Bir şey diyeceğim.
Direkt Elif de Tuğçe, ben senin dışarıdaki hallerini de biliyorum.
Yüz maskesi düşmüş, göremiyorum.
Bak şimdi bak bana laf atıyor Yapıyor bana, anladın mı?
Şimdi yesinler birbirlerine şimdi bakalım.
Cevap bekliyorsun.
Aa göremiyorum. Masken düşmüş, git maskeni tak.
Aa, az önce
Nerede olduğunu göremiyorum şu an.
Ya Tuğçe'cim laf atıyorsan... Ceren dur girme araya lütfen. Ceren, Tuğçe laf atıyorsan anlayabilecek şekilde anlat. Ki seni
Anla o zaman ben beyni olan insana konuşuyorum, anlayabilirsin.
Belli değil, anlamıyorum. Benden cevap bekliyor ama neye cevap
Yo ben kimseden cevap beklemiyorum. Üstüne alınması gereken anlayabilir diyorum.
Tamam, Üstüne alınması gereken değil. Gayet bu kadar yürekliysen diyeceksin ki Elif daha düne kadar böyleydin, şimdi niye böyle oldu?
Direkt zaten sana laf atıyorum hayatım, anlaması gereken anlar.
Sana işte ismini söylemekten korkuyorsun demek ki ortaya konuşuyorsun Tuğçe.
Dur yüzüne bakınca şey yapıyorum, korkuyorum. Yüzü düşmüş, maskesi düşmüş.
Yani Tuğçe kendi kendine böyle oldu. Ben onun dışarıdaki hallerini de biliyorum, içerideki hallerini de kendi kendine oldu.
Evet.
Şimdi atıyorum ya benim yapmış olduğum işte bir görüntü ittifak olayımız mesela var. Atıyorum biz Ceren'le ittifak kuruyoruz diyor. Ceren mesela bugün gel gel sen de gel. Gel tam senin adın geçti.
Evet adımı duydum geldim hemen zaten.
Gel gel uzak kalma ya.
Tam senin adın geçti.
Hemen dur bunu dinleyeyim gidiyorum.
Biz Ceren'le ittifak kurduk değil mi? Ama ne olacak? Sıra Ceren'e de gelecek benim için. Yüzü burada. Aha yüzü burada, ben saklamıyorum. Bunu konuşuyoruz.
Dikkat et de benden önce sana gelmesin.
İşte bakacağız Ceren.
Evet.
Biz yani bugün yüzüme gülüyorsun ama beni beni günahın kadar sevmediğini biliyorsun.
Sana şey demiştim, hatırlıyor musun geçen hafta? Evet.
Ben de seni sevmiyorum zaten.
Tamam geçen hafta sana şey demiştim, hatırlıyor musun?
Ne dediğimi unutturdum ben şimdi bir dakika. Ne dedim ben?
Bak şu an ne kadar iyiyiz. Bak ne kadar iyi görünüyoruz değil mi?
Ha, dedim ki- Dur.
Aslında öyle bir şey yok.
Dur,
Kesin bir ittifakımız var ama bittikten sonra.
dedim ki sana ben bu zamanlarını iyi değerlendir.
Evet.
Seni sevmemi sağla ki o sıra sana gelmesin demiştim. Tam şu masada otururken.
Ben seni beni sevmeni sağlayacağım öyle mi?
Evet. Dedim ki, bu zamanlarını iyi değerlendir.
Arkadaşlar dünya tersine dönüyor.
Aramız daha kötü olmasın dedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak dünya ters
9 kişi bir oldu.
Sana iyi konuşuyorum hala kötü geliyor.
Ceren, Bir şey diyeceğim.
Hayır kötü gelmeyeceğim. Ben ne kötü geleceğim abi?
9 kişi evde birlik oldu.
Sen daha düne kadar benim kuyumu kazmadın mı Ceren? Ne olacak?
Yok, kuyunu Alenen yaptım, kuyunu kazmadım
Niye iyi olmaya çalışıyorsun? Daha düne kadar benim kuyumu kazmadın mı ya? Ha? Sen beni günahın kadar sevmiyorsun zaten.
Ya beni niye kötü göstermeye çalışıyorsunuz?
Ki bir şey söyleyeceğim. Seni kötü mü göstermeye çalışıyoruz? Ben yapılanları asla unutmam. Bak yüzüne söylüyorum. Yapılanları ben asla unutmam. Şunu söyleyeyim sana. Kendimi sana sevdirmeye çalıştığım gün dünya tersine döndüğü gündür. Bunu unutma.
Ne güzel.
Bugün yan yana ittifak kuruyor olabiliriz. Birbirimize saygısızlık yapmadığımız sürece ama geçmişi asla unutmam. Bana yapmış olduğun o yapılanları asla unutmam.
Ben de unutmam ya. Şu an yüzüne güldüğüme inanma yani.
Evet ben de gülüyorum.
Evet.
Sırayla.
Ne kadar samimiyetsiz bir ortam şu an burası.
Sıra sana da gelecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.